Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi <clears throat> hacmi 8 günün üstünde olup MACD ve RSI'nin aldı olan şirketlere bakacağız. Değerli dostlar, şunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Her ne kadar şirketlerimiz enflasyona karşı daha da ucuzlasa da siyasi gerginlikleri unutmamak gerekiyor ve bu siyasi gerginliğe ayak uydurmak gerekiyor. Hamlelerimizi ona göre yapmamız gerekiyor. Bu hamlelerden bir tanesi portföyden nakit olması gerekiyor. Bunu her ne kadar sürekli dile getirsem de bunu zaman zaman aslında önemini anlıyoruz. O yüzden portföylerde nakit hiçbir zaman bitmemesi gerekiyor. Özellikle daha önceki videolarımızda Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginliği ifade ediyorduk. Şimdi Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginliği sizlere anlatmak istiyoruz tabii ki ama çok fazla da vaktimiz olmadığı için, vaktinizi de çalmak istemediğim için çok fazla detaya giremiyoruz. Özellikle bütün haber sitelerinde, bütün haber kanallarında artık Yunanistan ile Türkiye arasındaki gerginliği has safhada olduğunu, her an bir taciz atışı ya da ne bileyim gergin bir açıklama söz konusu olabilir. Keza yavaş yavaş da Yunanistan tarafından bizi kışkırtacak hamleler yapılıyor. Zaten bu adaların silahlandırılması, işte Amerikalardan bir heyetin gelmesi, askeri bir heyetin gelmesi, onlara plan ve projeler sunması ve özellikle Bulgaristan sınırındaki askeri konvoyların teyakkuza geçmesi, silah yardımının gelmesi, bunlar tamamıyla önemli engellerdir, sorunlardır. Önümüzdeki günlerde sıkıntılar yaşayabilme durumları söz konusu olabilir borsada. Tabii ki biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bunun Kürdüsüyle, Türküsü de, Azerisi de, Çerkezi de, yani kanında Osmanlı torunu olan her bir insanın tarafı bellidir açıkçası. O yüzden öyle bir gün gelir ise hiçbirimizin durmayacağı ve o Yunan'ı o denizde boğacağımızı herkes biliyor. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Lakin her zaman sonuçta bizim bir işimiz var. Bizim bir emek verdiğimiz bir şey var. Çoluk çocuklarımızın rızkını borsaya koyuyoruz. Bilinçli bir şekilde yatırım yapmamız gerekiyor. Birileri kalkıp çıkıp bunları söylüyor mu söylemiyor mu bilmiyorum ama bilinçli bir şekilde yatırım yapmak gerekiyor. Hisselerin uçup kaçtığı yok. Tabii ki de yükselecek olanlar var, düşecek olanlar var. Endeks düştüğünde bütün hisseler yükselenler de düşenler de yine daha da düşecektir. O yüzden portföylerde hiçbir şekilde nakitimizi bitirmiyoruz ve videomuzun detayına geliyoruz.
Hacmi 8 günün üstünde olup değerli dostlar bu önemli bir, yani 8 gündür hisse bu şirketler hacmi böyle sıradanken hacim 8 günün de üstüne çıkmış. 8 günlük ortalamanın da üstüne çıkıp artık yatırımcı ilgisinin çekmiş olduğu şirketler var. Ona bakacağız. Tabii şimdi bir plan proje de olabilir. Yani mesela bilmediğim şirketlere de bulaşmamak gerekiyor. Sırf buradaki taramada çıkmış diye kalkıp alır isek zarar ederiz. O yüzden bilindik, tanıdık, bir hikayesi olan şirkete bakmak her zaman daha iyidir. Şöyle listeye baktığımızda Aghol var. Aghol hacim 8 günün üstünde olup RSI ve MACD de alda olmuş. Hemen şöyle bir baktığımızda şurada hem de düşeni kıran listeler arasında yer almıştır. Bu da teknik olarak da güzel gözüküyor ama yani şimdi şirketi tanımadığımız için sürekli işte bedelli sermaye artırımına gittiği için sanırım ya da saçma sapan haberler geldiği için, spekülatif hareketlerde bulunduğu için sıkıntılar meydana gelmiştir. Onu bilmek gerekiyor. Kötü bir hap haberi gelirse saçma sapan rakamlara düşecektir. Ama şu an teknik görüntü 10 numara 5 yıldızdır. Aksen'i biraz önce videomuzda paylaşmıştık. O da çıkmıştı. Beğendiğimiz şirketler arasında hala devam ediyor. Burada beyaz var. Beyaza baktığımızda hala bir düşeni kıran söz konusu değil. Ama 8 günlük hacim ortalamasının üstünde MACD ve RSI'da al vermiş. Burada Brisa biz beğeniyoruz. Brisa sevdiğimiz saydığımız şirketler arasında yer alıyordu. Ve iskonto oranının da yüksek olduğunu düşündüğümüz şirketler arasındaydı. Şuradaki uzun vadede şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zaman dilimi içerisinde beklenilir açıkçası. Çelebi varmış. Çelebi'ye şöyle bir bakalım. Çelebi değerli dostlar, şuraya dikkat edin. Görüntü çok güzel. Özellikle 277 seviyesinde 280 seviyesinin üstü kapanışlar gelirse tarihi zirvelere doğru 300-340 seviyesine doğru bir hareket söz konusu olabilir. Ne zaman ki kırılır ise. Ege Seramik bizim beğendiğimiz, saydığımız, sevdiğimiz şirketler arasındaydı. Ve son 3 bilançodur sürekli bilançosunu beğeniyoruz ve ilgili yerlerde sürekli bahsettiğimiz şirketler arasında yer alıyor kendileri. Genil'e baktığımızda şöyle bir Genil. Ve burada taramamızda çıkmış. Açıkçası şurası 18'in üstünde olduğu sürece teknik görüntü güzel olarak karşımıza çıkıyor. Güleyho'yu bahsetmiştik. Goody. Bu da aynı şekilde şuradaki 10 TL seviyesinin üstü kapanışlar hacimli bir şekilde kırılım beklenilebilir. Hacimli kırılım geldiği an itibariyle artık tarihi zirvelere doğru tekrar bir hareketlenme söz konusu olabilir. Ama bu 10 kırılması gerekiyor. 10 kırılmadığı sürece de bir şey söyleyemeyiz. Şuradaki bant aralığında hareketine devam edebilme durumu söz konusu olabilir. Bir de endeksine de dikkat edeceğiz tabii ki.
Burada Gleyho, Goody, Kırgeo varmış, Kristal, Orma, Politik, Smart varmış, Zırgeo var. Tarihi zirvelerini geçmek istiyor mu? Geçmek istiyor. Güçlü de duruyor. Bimaş var. Evet. Bimaş'ta güzel bir görüntü var. Özellikle 87 seviyesi bizim için önemli bir direnç noktası. 87 seviyesi kırıldığı an itibariyle tarihi zirvelerine, yani 100-110 TL seviyesi bizim için beklenilen bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Burada Bantaş varmış. Bantaş'ta da taramada çıkmış. Ama teknik görüntü. Burada bir gap boşluğu var. Bu gap boşluğu doldurmak ister mi istemez mi? Onu bilmiyoruz. Hemen şunu bir şarja takalım. Her neyse şarj da burada değil. Aşağı doğru geldiğimizde bizim beğendiğimiz şirketler var mı? Egepo biraz önceki videolarımızda çıktı. Eplas, Kalekim var, Kuştur var, Metur. Naten'e bir şöyle bir bakalım teknik görüntü itibariyle. Şimdi Naten de açıkçası bizim beğendiğimiz şirketler arasında ve size daha önce de söylediğim gibi bunun neyini okuyacaksınız? Faaliyet raporunu okuyacaksınız. Faaliyet raporunu okuduktan sonra bu şirket düşmüş mü, kalkmış mı, inmiş mi, ne yapmaya çalışıyor onun sorularını bulacaksınız. Burada Picard varmış, Oyat varmış, Seykim, Serve, Uluğun varmış, Zırge'ye o tekrar çıkmış, Derhıl varmış, Diginmo var. Diginmo'ya şöyle bir bakalım. Of, ateş ediyor. Diginmo'da bir toparlanma var arkadaşlar. Yani Diginmo'da bir şeyler var. Yani umarım artık buradaki 3.20 seviyelerine gider. Bir yatay çizgisi içerisinde hareket ediyordu. Yatay kanalı düşen bir kanal söz konusudu. Bu düşen kanal buradaki seviyelerdeyken kırıldı. Sonra tekrar endeksle beraber satış yemiş. Ve artık tarihi zirveler açıkçası bir teknik hedeftir. 3.20'ler artık Diginmo için bir teknik hedef olarak karşımıza çıkıyordur. Esen varmış, İşmen varmış, Karton varmış, alt ana pazara düştü. Kuyas varmış, Sodasan varmış, Avot. Tekrar Diginmo varmış, RGO varmış, Yıldız Pazarı'nda işlem görecek. Bu da bizim için önemli hususlardan bir tanesi. Şöyle bir baktığımızda tarihi zirveler gelir mi bilmiyorum ama umarım gelir. Artık 6-7 TL seviyeler umarım gerçekleşir. Bu Yıldız Pazar'da onun bahanesi olsun. Pılsu'da bizim taramalarımızda çıkıyor. Sanko'da, Sasa'da varmış. Sasa'da bir önceki videolarımızda bahsettik. Ulaş'ta varmış. Genel itibariyle bu şirketler hacim 8 günün üstünde MACD ve RSI'da al veren şirketler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.